Cumhurbaşkanımız Erdoğan göreve geldiğinden beri Türkiye her alanda çağ atlayıp rakiplerini geride bırakmayı başardı. Bu videoda Erdoğan'ın yaptığı köprüler, hastaneler, yollar gibi şeylerden bahsetmeyeceğim. Zaten bu gibi hizmetleri görmemek mümkün değil. Şimdi gelin Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın siyasi kariyeri boyunca yaptığı 5 önemli hamleyi inceleyelim.
Eğer biz sürekli birilerinden korkar halde yaşarsak bilesiniz ki yaşama hakkınız olmaz, hakkımız olmaz.
5. Sınır ötesi operasyonlar. Türkiye'yi içine kapanık hale getiren anlayışı ezip geçen Erdoğan, Türkiye'nin sınırlarını güvene almak için düğmeye bastı. Ordumuzu profesyonel hale getirip Suriye ve Irak'ta fırtına estirdi. Sınırlarımızın güvenliği, sınırlarımızın ötesinde başlar anlayışıyla hareket eden Erdoğan, hem sahada hem de masada Türkiye'nin elini güçlü hale getirdi.
Son dönemde Suriye'de yürüttüğümüz harekatlar, sınırlarımız içindeki terörle mücadele operasyonları ve Akdeniz'de attığımız stratejik adımlar ülkemize karşı adeta bir öfke patlamasına yol açtı.
4. Askeri üsler. Son yıllarda Türk dış politikası ülke dışında askeri operasyonlar yürütmeye ve bunun için sınır ötesinde askeri üsler kurmaya yönelmesiyle keskin ve önemli bir dönüşe tanık oldu. Bu dönüşüm Türkiye'yi Libya, Katar ve Suriye gibi birçok ülkede bölgesel dengeyi yeniden kurarak konumunun doğası gereği coğrafi, tarihi ve siyasi açıdan etkili aktörlerden biri haline getirdi. Türkiye savunma sanayinde kendi kendine yeterlilik sağlamak için kademeli dönüşümü yoluyla sınır ötesi askeri girişimlerinde daha büyük bir özgürlük alanı kazanmış oldu. Somali ve Katar gibi ulusal sınırların dışında askeri üsler kurmuş, güçlerini Libya ve Suriye'de konuşlandırmıştır. Orta Doğu ve Kuzey Afrika'daki askeri girişimleri ve birçok ülkedeki askeri varlığıyla Türkiye önemli bir pozisyona yükselmiştir. Suriye ve Libya gibi garantör ülke ve çözüm bekleyen en kronik sorunların önemli taraflarından biri haline gelmiştir. Ayrıca Türkiye, Cibuti ve Somali'deki stratejik limanlara yatırım yaparak ve bu ülkelere ihracatını artırarak Afrika kıtasında ekonomisine yeni pazarlar kazandırabilmiştir. Türkiye'de yurt dışında askeri üs bulunan sınırlı sayıdaki ülkeler arasında. Türkiye, askeri varlık gösterdiği dost ve müttefik bu ülkelere barış ve refahın güvencesi olarak gidiyor.
PKK'nın, YPG'nin bu işgalini görmeyenler şu anda bizim Suriye'nin birliği, beraberliği için attığımız adıma laf ediyorlar. Şöyle siz kenarda durun, biz yolumuza devam ediyoruz.
3. Denge Siyaseti. Cumhurbaşkanımız Erdoğan, her seferinde Türkiye'nin konumu gereği dengeli bir politika izlediğini söylemekte. Çünkü Türkiye'nin çevresinde sürekli bir savaş patlak veriyor. Bu da Türkiye'yi bazı konularda tüm ülkelerle ortak hareket etmeye zorluyor. Türkiye yeri geldiğinde Amerika ile işbirliği yaparken yeri geldiğinde ise Rusya ile ortak hareket ediyor. Ama bu iki ülkeden ters bir davranış gelirse de Türkiye rest çekebiliyor. Bu durum İslam dünyasındaki ülkeler için de geçerli. Erdoğan yeri geldiğinde İran'a tepki gösterirken Amerika karşısında İran'ı savunabiliyor. Veya bazı Arap ülkeleri Türkiye'ye karşı düşmanlık yapmaya çalışsa da Erdoğan bu ülkelere karşı güzel bir politika yürütüyor.
Bizi eleştiren, az önce ifade ettiğim bazı Arap ve Avrupa ülkeleri acaba kaç tane Suriyeli'ye kucak açtı?
2. Savunma Sanayi. Savunma sanayi alanında 90 yıldır hiçbir gelişme göstermemiş ülkemizi Amerika'ya bağımlı halden kurtaran Erdoğan, bu alanda ülkemizi dünyanın en büyük potansiyellerinden biri haline getirdi.
Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknolojiyi ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir.
Çok konuşulan bir silahla örnek vereyim. Mesela silahlı insansız hava araçları konusunda Türkiye yenilmez bir güç haline geldi. Bunun önünü açansa Erdoğan oldu. Savunma sanayindeki yerli ve millileşme atağının ardından alınan güzel sonuçlar Türkiye'nin elini dünyada da güçlendirdi. Milli silahlar ve teçhizatlarla askeri operasyonlarda elini güçlendiren Türkiye, Suriye ve Irak'ta yaşanan gelişmelerin ardından yapılan başarılı operasyonlarla dünyada adını daha çok duyurmaya başladı. Özellikle Osmanlı'nın çekildiği bölgelere 100 yıl sonra yeniden dönen Türkiye, en stratejik alanlara üs kurarak bölgedeki gücünü artırmaya devam ediyor.
Terörle mücadelede ihtiyaç duyduğumuz insansız hava araçlarını, güdümlü mühimmatları, gözetleme ve işaretleme sistemlerini bizden esirgeyenler bugün ürettiğimiz ürünleri şaşkınlıkla takip ediyor.
1. Ayasofya'nın açılması. İran Devlet Televizyonu IRIB, Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi'nin 86 yıl sonra yeniden ibadete açılmasını yüzyılın en önemli olaylarından biri olarak nitelendirmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan tüm tepkilere rağmen kimsenin yapamadığını yaptı. Batı bu duruma çıldırırken Erdoğan Batı'nın üstüne daha da gitti ve Ayasofya'da Fetih Suresini okudu.
İstanbul'un fethinin önemli bir sembolü ve Türkiye'nin egemenliğinin göstergelerinden biri olan Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılma kararı, hiç şüphesiz Türkiye'de ve Müslüman coğrafyalarda genel olarak büyük bir sevinçle karşılanmıştır.
Yani bunu müze ifadesiyle değil, artık bunu Ayasofya Camii olarak aynen koyarız.
Kararın açıklanmasından sonra farklı ülkelerdeki Müslümanlardan Ayasofya'da namaz kılmak için Türkiye'ye gelmek isteyenler olmuştur, olacaktır. Bu meyanda kararı devam eden son Haçlı Seferi'nin İstanbul'da yenilgiye uğratılması şeklinde okuyanlar da olmuştur. Her halükarda verilen tepkilere bakıldığında Ayasofya'nın bir mabet, cami olmasının ötesinde esasen önemli bir sembol olduğu da bir kez daha anlaşılmış oldu.
Dolayısıyla vakti saati geldiğinde ne yapacağımızı biz gayet iyi biliriz. Bir gece ansızın gelebiliriz. Değerli kardeşlerim, Müslüman bir sokulduğu yerden bir daha sokulmaz.